Film haritası. <clears throat> Robert Downey Jr. Marvel sinematik evrenine geri dönüyor ama Iron Man olarak değil. Marvel, ABD'nin San Diego eyaletinde Comic Con fuarında iki yeni Avengers filmini duyurdu.
Of the world. My power is without limit.
Sıra kötü karakter Dr. Doom'la bilinen Avengers Doomsday filmine gelince sahnedeki onlarca kostümünden biri öne çıktı ve maskesini çıkardı. Iron Man karakteriyle tanınan Robert Downey Jr.'ın yüzünü gören hayranları çığlık kopardı. Robert yaptığı açıklamada farklı maske aynı görev ifadesini kullandı.
New mask, same task.
Ünlü oyuncu sözlerine ne diyebilirim ki karmaşık karakterleri oynamayı seviyorum şeklinde devam etti.
What can I tell you? I like playing complicated characters.
Yeni Avengers filmlerini Russo kardeşler yönetecek. Ayrıca bir de Fantastic Dörtlü filmi gelecek. Fantastic Dörtlü'nün en büyük düşmanı Doktor Doom, Marvel evreninde Iron Man, Spider-Man, Hulk ve Silver Surfer gibi birçok karaktere düşman. Doktor Doom ve Fantastic Dörtlü'nün hikayesini anlatacak Avengers Doomsday 1 Mayıs 2026'da çıkacak. Film haritası. <clears throat>